Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Papara'da onaysız hesaptan para çekme işlemi yapılabilir mi? Yani onaysız hesaptan para nasıl çekilir? E, bunlara yanıt vereceğiz. E, hesaptan ne yazık ki onaysız hesaptan para çekme işlemi gerçekleştirilmiyor. Hesabınızı onaylı yapmanız lazım ki para çekme işlemi gerçekleştirebilin. Yani hesabınızı aslında onaylı hesaba dönüştürmeniz gerekiyor. E, hesabınızı onaylı hesaba dönüştürürseniz işte kimliğinizi vesaire onaylarsınız. Hesabınızı onaylarsanız para çekebilirsiniz. Dediğimiz gibi e, yapmanız gereken onaylı hesap yapmak. Onaylı hesap yaptığınızda e, para çekme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi onaysız hesapta ne yazık ki para çekme işlemi yapılamamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.